Bugün de artık biriktirdiğim konu başlıklarını şöyle aramızda bir konuşalım istiyorum arkadaşlar. Öncelikle notlarım arasında bu son dönemde çok seyahat ettiğim için gözlemlerimi de aktarmıştım bir evvelki yayında. İzleyen arkadaşlar oldu. Şimdi bugün bu seyahatler arasında tabii Türkiye'deki pahalılığı ve enflasyonla ilgili değişen hayat standartlarını ele almıştık. Bunları konuşmuştuk. Tabii yine üzerine çok çok konuşulacak detaylar var ama ben şu pek çok insanın değinmediği, aslında internette de üzerinde çok sınırlı sayıda bilgilerin yer aldığı havalimanlarındaki aşırı pahalılıktan bahsetmek istiyorum. Yani bunları şimdi döviz kurunun yükselmesiyle birlikte bazı mantıklı açıklamaların üzerine oturtmaya çalışıyorlar ama bu eskiden de böyleydi. Yani ben bir doların bir yirmi olduğu, bir otuz olduğu zamanları da hatırlıyorum. O zamanlar lise öğrencisiydim. PlayStation'ın oyunları satılırdı. Orijinal olmayanlar çok yaygındı. Karşıyaka'da da iki tane elektronik dükkanında bulabilirdik. Emrah Elektronik ve Uğur Elektronik o yılların en ünlü mağazalarıydı. O mağazalardan aldığımız PlayStation oyunlarının fiyatı dün gibi aklımda bir liraydı. Ya da bir milyon. bir milyona biz Need for Speed alırdık, Syphon Filter alırdık. Efendim işte o zaman Pro Evolution Soccer yeni çıkmıştı. Daha adına P E S denmiyordu. Hatta bir önceki International Superstar Soccer Pro olarak doksan sekizde ilk oynadığımız oyundu. Onların fiyatlandırması da o gün büyük ihtimalle dolar kuru üzerindendi. Ama biz bunları Türk lirası kıymetli olduğu için daha ucuza alabiliyorduk. Tabii o gün için bir milyonu kazanmak belki zor diyeceksiniz ama bir lise öğrencisinin eline geçiyorsa bence çok da zor değildi. Şimdi bunu niye söyledim? Dolar kuruyla hayatımızın iç içe geçtiği bu kadar realist gerçekliklerin arasında havalimanı bence yine de sırıtıyor. Yani havalimanı eskiden de pahalıydı. Ben PlayStation oyununun bir milyon olduğu zaman havalimanında bir kekin on milyona satıldığını da görmüştüm. O güne kıyasla bugün bence çok büyük bir fark içeriyor. En azından on doların kazanılması anlamında aynı şartlarda olmadığımızı net bir şekilde söyleyebiliriz. Yani biz dolar kuruyla yaşayan halk ya da halkın içindeki ücretli çalışan insanların zaten fakirleştiğini her videoda konuştuk. Ama şu havalimanı konusunu biraz daha açalım. Jerry Seinfeld diye bir adam var arkadaşlar. Konu üzerine araştırma yapınca onun sözü ön plana çıkmış daha çok. Onu size aktarayım. Havalimanlarındaki diyor bütün bu şaşalı gösteriler, ışıklandırmalar ve bir kumarhaneye andıran kapalı dolap kıvamındaki yerler aslında bize on dolarlık ton balıklı sandviçi satmak için inşa edilmiştir. Yani çok da yanlış değil bakınca. Sanki tüm havalimanı sektörünün gelir dengesini sattıkları bu astronomik karlarla kazandıkları ürünlerden sağladıklarını söyleyebiliriz gibi duruyor. Zaten belki de bu da benim hipotezim aslında. Belki de o kafelerin, barların, içeride bulunan çok pahalı restoran ve diğer mağazaların sahipleri belki de uçak firmalarıdır.
Yani bunu da bir hipotez olarak bence söylemek mümkün arkadaşlar. Yani körler sağırlar birbirini ağırlar. Bankacılık sektöründe olduğu gibi devletin de buna izin verdiği ve karını aldığı bir platform kurulmuş. Kapitalizm başlığı adı altında ve daha sonra bize lanse edilen ve bence biraz da dikte edilen serbest piyasa ekonomisiyle birlikte de bu tip ortamlara son derece rahat hareket etme şansı veren düzenler kurulmuş oldu. Biz bunu seksenlerden sonra genellikle neoliberalizm dediğimiz o Turgut Özal'lı dönemle başlatmış olsak da bugün geldiğimiz noktada evet belki gelişen çok şeyimiz var ama para birimimizin değer kaybıyla, alım gücünün düşmesiyle her şey daha çok tartışılır hale geldi. Yani ne demek istiyorum? iki bin yılında on dolarlık kek belki pahalıydı ama tartışılmaya açık değildi. Bugün açık. Belki alım gücüyle, belki de insanların bakış açısıyla, belki de artık her şeyi bize dikte edilen şekilde değil de kendi aklımızla yorumlayarak belirli fikirleri beyan ettiğimiz için olabilir. Havalimanlarının dizaynı ve iç tasarımı çok uluslu şirketlerin çok ortaklı iç mimarlık firmalarıyla inşa ediliyor arkadaşlar. Yani her şey tıpkı bir kumarhane gibi dizayn ediliyor. Rafların daha çok çapraz dizaynı, en pahalı ürünlerin koridorlarda sağ tarafa konması ve ışık ve ses ve düzenin tamamen alışverişe odaklı ayarlanması da bence cabası. Zaten dikkat edin ki ben son İstanbul aktarmasında yaklaşık yedi saat havalimanında kaldım. Gezmek zorunda kalıyorsunuz. Her tarafa bakıyorsunuz, dolaşıyorsunuz. Zaten bir uğultu var. Yani uğultu kafa yapıyor arkadaşlar. Bunu deneyimleyen, aktarmalı uçuşlar yapan arkadaşlar bilirler. Bu iş bir illüzyona dönüşüyor. Siz bir süre sonra örneğin alkol seven biriyseniz en pahalı içeceklerden, yani bira olsa bile en pahalısı olacak artık sizin nazarınızda dışarıya oranla. Birkaç tane içince tıpkı kumarhanede belirli bir saatten sonra ve sarhoşlukla kaç para kaybettiğinizi tartmakta zorlandığınız gibi orada da vaktinizin çokluğuyla birlikte buluşan bu uğultu ve kumarhane tasarımı sizi ihtiyacınız olmayan şeyleri almaya da itiyor. Mesela buna ben de kapıldım. Yani indirimde gördüğüm bir dizel parfümü yirmi eurodan on euroya düşmüş. Düzeltiyorum. otuz eurodan yirmi euroya düşmüş. Aslında parfümüm vardı. Hatta iki tane vardı. Ama girmişken o gümrüksüz satışa, yani duty free dediğimiz o herkesin imrenerek, özenerek bahsettiği, çok matah bir şeymiş gibi aslında bize sadece gümrüksüz satışın sunulduğu ama erişimimizin olmadığı için tüm dünyadaki normal insanlar gibi çok ekstrem bulduğumuz yerde gördüğüm o dizel kokuyu bana bu sistem aldırdı. Eşimin aldığı bazı şeyler başka şeyler. İndirimli işte belirli limitler dahilinde alabildiğimiz içkiler ki Türkiye nazarında dörtte bir, beşte bir fiyatlarına varan indirimlerle bunu satın almak da zaten işin esprili tarafı. Tabii o temizlik, design, indirim, discount, o şu bu sizi büyülüyor.
Bana kalırsa son bir şey daha var. Onu da size aktarayım bu konuyla ilgili tespit ettiğim. Benim dikkatimi çektiği kadar sizin de dikkatinizi çekebileceğini düşündüğüm bir ayrıntı daha var arkadaşlar. Mesela havalimanlarına erken çağrılmanın da bu stratejinin kesinlikle tartışmasız bir parçası olduğunu düşünüyorum. Yok yurt dışı uçuşlarına dört saat önce gelme zorunluluğu, işte üç saat önce bilmem ne, iç hatlarda iki saat şu bu. Dikkat edin, boardlara, uçak alanlarına, kapılara çok çok sonra çağırıyorlar. Arada size yemek yemeniz, alışveriş yapmanız, para harcamanız için çok önemli bir kısım zaman ayrılıyor. Aslında eskiden online check-in yokken biz bunlar için havalimanına gider sıraya girerdik. Mantıklı bulurduk. Görece insanların bunu yapması gerektiğine inanırdık. Fakat bugün gelinen noktada tamamıyla maddi çıkarların baz alınarak tasarlandığı konusunda en ufak bir şüphem yok. Zaten konumuzun yani tüm genel başlıklar olarak incelerseniz kapitalizmden çıkabilecek bir durumumuz yok. Bunu herkes biliyor. Artık her şey win-win üzerine kurulmuş. Ama bunları tespit edip biraz aralara dipnotlarla nüansları görmek de bence bizi farkındalık anlamında bir tık ileri itebiliyor arkadaşlar. Sonuç olarak geldiğimiz noktada herkes bunlardan şikayet etse de oradan alışveriş yapmayı sürdürüyor. Sonuçta biz insanlar belirli ülke vatandaşları, seyahat etme zorunluluğu olan ya da bunu işi gereği çok sık yapmak durumunda kalan insanların alıştıkları bir süreç olarak algılayabiliriz. Ve dolayısıyla da aslında bu tespitleri belki başlangıçlarda ya da benim gibi uzun aralıklarla seyahat eden insanlar hemen tespit edip böyle dikkat çekici bulsa da zamanla her şeye ayak uydurabilen ve her şeye alışan insanoğlunun buna itirazsız bir şekilde teslim olması da tabii ki kaçınılmaz bir son olarak karşımızda. Siz buna kapitalizm deyin, siyonizm deyin, küresel güçler deyin, beş aile deyin tırnak içinde ama dünya düzeni bu. Yani bir para var, bir sermaye var. Kontrollü bir şekilde, büyüklerin istediği şekilde ve bizim cebimizden kaçta kaçının çıkacağı da tasarlanarak içine konulmuş şekilde bize sunuluyor. E biz de buna mecbur kalan vatandaşlar olarak bu çarkın içerisinde yerimizi alıyoruz. O kadar girift hale gelmiş ki zaten o eski devrim yıllarında konuşulan şeyleri telakki etmek o kadar saçmalama anlamına gelir ki artık modern dünya adı altında artık Starlink'lere giden bir düzen kuruluyor. Bu düzende ben baş kaldırıyorum, reddediyorum diye bir köye bile yerleşsen market var. Kaçamazsın. Dağlara çıkıp dağ keçileriyle bir mağaraya kapatayım desen kırk yaşına kadar zor yaşarsın. Belki çok daha erken en ufak bir virüsten ölebilir. Soğuktan zatürre olup ölebilirsin. Yani modern dünyadan ne kadar şikayet etsek de kopma şansımız yok. Sadece nispeten nacizane benim gibi bazı tespitleri aramızda paylaşır, sohbet konusu ederiz. Ama gene gider o on dolarlık ton balığını da on dolarlık keki de bugünkü fiyatlandırmayla seksen liralık küçük suyu da bu sistem sana aldırır arkadaşlar. Ve son olarak Pegasus ikramları durdurmuş. Ben bunu yeni görmüştüm.
Uçakta ben de bu bahsettiğim illüzyona kapıldım. Aktarmalar arasında çok acıktığım için yüz otuz beş liraya beş para etmez bir sandviçi almak zorunda kaldım. Ama korkmayın, uçakta post makinesi de var, internette var ama Wi-Fi çalışmıyormuş. Belki daha sonra çalışır arkadaşlar. Neyse, işin magazin kısmına girmeyelim. Çok da uzatmayalım. Beğendiyseniz lütfen butona tıklayın ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Burada kaldığım sürede ki dünkü videoda söylemiştim, Isparta'dayız. Daha geniş bir alanım var. Kendime küçük bir stüdyo ortamı da yaratmış bulunuyorum. Paylaşımlarım sürecek. Notlarımı size aktaracağım. Dönüş yoluna geldikten sonra da daha güzel yayınlarla karşınızda olmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.